2022 yılında adından en çok söz ettirmeye başaran Luna'nın 8 yıllık fiyat tahminlerine göz atacağız. Ünlü analizciler neler söylüyor? 2022'de yaptığı büyük çöküşün ardından kripto borç alıp verme şirketleri olan Celsius, Voyager, Three Arrow Capital iflas etmek zorunda kaldı. Küllerinden yeniden doğan Luna için işte fiyat tahminleri. Kripto para yapay zeka botu tahminine göre 2030 yılına kadar lunc 2028-60 bölgesine gelmesi olacak. Anlık olarak bu noktadan %1000 yapmakta. Digital Coin Price platformu da lunc için sınırlı bir yükseliş beklentisi ortaya koyarak 2023 yılı için 3.037 dolar seviyelerini beklentisini ortaya koydu. The News Crypto ise diğer platformlara oranla daha yüksek bir tahmin paylaştı. 2023 yılında lunc fiyatının 3.080 dolar seviyelerinde olmasını beklediğini açıkladı. Coinpedia da The News Crypto ile benzer bir yaklaşım sergiledi. Gelecek yıl için 3.078 dolar fiyat tahmini yaptı. Luna için hazırladığım fiyat tahmin anketini açıklama kısmından katılabilirsiniz. Videoların devamı için abone olmayı unutmayın.